Evet arkadaşlar, oyun dünyasına hoş geldiniz. Bu sefer size Mortal Kombat X Jason'ı göstereceğim arkadaşlar. Teke tek dövüş yapacağım. Korku filmlerinin azılı karakteri olan Jason Voorhees'i göstereceğim size. Uzun boylu bir adam. Elinde palası var. Karşısına gelene, karşısına çıkan rakiplere palayla saldırıyor. Tekme yumruk giriyor. Palayı saplıyor, biçiyor. Rakibini acımıyor hiç. Onu göstereceğim size dostlar. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi dövüşe girelim. Single fight. Teke tek dövüş. Jason Voorhees.
Jason Voorhees.
Slasher olsun. Palayla saldırıyor rakibine. Acımıyor. Rakibim de Tanya olsun bakalım.
Tanya.
Kobujusu. Normalde oynayalım ya dostlar. En zorda denedim de hiç nefes aldırmıyor rakip bana. İçimden geçiyor. O yüzden normal iyidir. Şu haritada gökyüzü tapınağı mı olsa ya? Acaba hangisinden şey yapsam? Şu mülteci kampı olsun bari. Manyağa bak, cesetle geliyor.
Tor, finally killed Farah?
Round one, fight.
Torson'da Ferah'ı öldürdün mü? Ne alakalı? Hah, böyle biçerim adamı. Adam gibi ol Tanya. Daha doğrusu kadın gibi ol. Sinirimi bozma benim. Lan nasıl bir saldırı o? Hı. Şu varili bir sen tut. Bakayım Tanya. Kobucusuymuş. Dövüş sanatı mı lan o? Tüm dövüş sanatlarını bilmediğim için soruyorum. Lan ne yapıyor manyak? Uf, nasıl bir girişmedir o? Bir dakika. Ne oldu lan orada? Ne yaptım lan ben demin? Bir dakika, bir şey yapacağım. Uf, nasıl bir saldırıdır. Palayla resmen adamı doğuruyorum ya. Sanki ete saldırıyor. Dana etine saldırıyor manyak.
Bir dakika bir dakika. Tanya delirme hemen. <laughs> Lan ne oldu öyle? Palası bayağı uzak mesafeye yetişiyormuş Jason'ın bu arada.
Round two. Fight!
Bir dakika. <laughs> Ne yapıyor lan? Bayağı esnek bir kadın bu arada Tanya. Acaba kimin şey savaşçısı bu? Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Lan Tanya manyak mısın? Malak malak bakacağına saldırsana bana biraz. Şöyle biraz dayak yiyeyim senden. <laughs> Gelişine iyi çaktım yalnız. Of. Bir dakika. Birkaç hareket daha göstermek istiyorum da. Dur. Bir dakika Tanya, bir dakika. Heh, şöyle bir biçeyim. Palayı saplıyor saplıyor. Şuna tekmeyi çakıyor manyak. Hadi lan hadi manyak Tanya. Daha Jason yeni ısınıyor.
Final round.
Adam boynunu, boynunu falan kütürdetiyor.
Fight!
Bir dakika bir dakika bir şey deneyeceğim. Bak şimdi bak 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 harekete bak sen. Dur lan dur bir. Heh ya bunu bakayım bir Tanya. Uf, on üçlü combo yüzde kırk hasar efsane. Muhteşem. Bir dakika bir dakika. Durdurulamaz şeyine geçeyim ben bir. Saldır bana bakayım. Uf, suratımı dağıttı manyak. Lan heh, işini bitirdim.
Finish her!
Seni bitirmeyeceğim Tanya ya. Bu sana yeter.
Jason wins.
Adam insan azmanı gibi SmackDown'cuya benziyor ya. İri yarı. Kuvvetli bir karakter. Hoşuma gitti Jason. Bu da böyle bir bölümdü dostlar. Daha bu kule bölümünü de oynayacağım Jason'la. Bu onlu dövüşler var ya dostlar, böyle uzun dövüşler. Karşıma çıkan rakipleri bitireceğim. Bakalım ilerleyen bölümlerde onu da gösteririm size dostlar. Böyle bir karakterdi. Güçlü bir karakter. Hoşuma gitti. Korku filmlerinin aranan yüzü. Karşısına çıkan rakibi acımadan bitiriyor. İyi bir karakter yani. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir dostlar. Şimdilik burada kalalım. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.